Merhaba arkadaşlar, Knock Knock bölüm üç ile tekrar karşınızdayım. En son gene bir eve girmiştik. <laughs> Hep eve giriyoruz zaten. Orman sahneleri bu kadar sıkıcı olmasa keşke. Dediğim başka. Başladı işte oyun. Eve bakalım. Hmm. Bir köşk değil yani bize. Hemen evin girişinde yatak var. Yatak odamız evin giriş kapısında direkt. Çok güzel bir ev mantığı. Heh, uyu uyu. Nerede? I remember now. Someone very small live here. Saklanabiliyor mu oraya? İyiymiş. Aç işe oğlum. Takma fazla. Ne varmış burada? Güzel. Çık bakalım üst kata. Hiçbir şey yoktur burada. Varmış. Başlayacağım, ne günlükmüş arkadaş. Güzel bir saklanma yeri daha bulduk. Şimdi ise aşağı inmekten başka çaremiz kalmadı. Orada oda var sanıyordum. Ne oldu? Hangi oda? Ne zaman? Nerede? O mouse'un tekerleğine dokunmayacaktım. Bir yerde canavar çıktı da nerede? Üst katların ışıkları da yanıyor. Burasıydı bence de. Bakalım bir. Ne varmış? Göster bize onu. Banyo. Allah aşkına kabloların arasına saklansam hangi özürlü canavar beni bulamaz ya? Yürü.
Tüm odaların ışıklarını açtım aslında. Evet, bu oda boş. Burası değildir ama. Aa da sıçtık. Kaç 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 kaç. <laughs> Direkt saklanacak bir yer bulayım. En üstteki odaya gideyim. Burada daha ne arıyorsun? Ne varmış burada daha? Öf, bu muydu abicim?
Your fear may win.
Up up, çık yukarı. Bak en iyisi burası bak. Şimdi oyunun sonuna kadar buradayım. Daha gözü kapanıyor bunun. Ne varmış burada? Bitti. Here. Birdies. Birdies. Geç gitsin be ya. Burada saklanacak yer varken. Ayrıca canavarın gelmesi için de üç odanın birden ışığının sönmesi lazım.
Don't run. I'll be quick.
Aşağıdaki odalar... Anam. Anam!
Let's play now.
Ya abi ya. Olmadı bu. Canavarla kapışmaya gidiyorum ben. Rap pap para para pap pap. Başlayacağım yıldırımına. Aç şu ışığı. Saat gecenin on ikisi olmuş. Işığı kapatıyorsunuz ya. Anladım ki bekleyince direkt canavarlar geliyor. Ve tek bir oda kaldı abi. Açma o zaman. E'ye bas. Burası neresi şimdi? Evet, mouse'un tekerleği çalışmıyor ve E'ye de tekrar basamıyorum.
Düşündüm de orman sanırım o kadar da sıkıcı değil. <laughs> Abi neresi burası ya? Öbür tarafa mı gitseydim? Terliklerini yesinler senin ya. Bir içeri. Bura nere şimdi? Bura az önceki yerden de karanlık. Girsem mi? Girmeyeyim. Gireyim gireyim. Bu sesten sonra gir direkt. Hiç çekinme. Ve bölümü geçemiyoruz. Kahretsin be adamım. Niye böyle bir yer yapmışlar ki ya? Sırf bölüm geçemeyelim diye mi? Oynamadan kaybedilen bir bölüm. En azından canavar çarpsaydı ya. İki adrenalin yaşardık. Aç kapıyı. <laughs> Yuh. Az önce normal rüyaydı, şimdi köşk yaptı herifler ya. Bildiğin köşk yaptı herifler. Çık yukarı. Önce üst katlara bakacağım. Önceki bölümle aynı ev sanırım. Daha bir şeyler daha var da bu odada. Neyse. Göster onları bize. Nerenin ışığı gitti şimdi? Yatak odam. Neyse, pek endişelenmeye gerek yok o zaman. Buranın da döşemesini sevdim. Burada ne varmış? Güzel. Ha, burada başka şeyler de var. Göster onları bize. Of, göstereceğin şey senin. Ben aşağı iniyor.
Daha ne göstereceksin ki burada bize? Hayaletleri kapıyı kapatıyor.
You don't know how to keep the house.
Hiçbir şey yok mu bu odada şimdi? İn aşağı. Göz çıkmadığı sürece sorun yok. Aç ışığı. Aa, burada bir saat var. Göster onu bize. Aa, o düşündüğüm şey mi? <laughs> Onun arkasına saklanıyor bir de.
Don't you hide from me.
Evet, bir hayalet olsaydım oraya asla bakmazdım, emin ol. Hmm.
It was your fear that made me.
Bir yatak daha. Son üç saat. Deli odası, burada hiçbir şey yoktur. Ama açalım ışığı gene de. Saat olabilir belki. Saat varsa direkt geçeriz. Bakayım gözlerine. Hiçbir şey yok.
It is hot in here. Are you running a fever?
La! Abi başlayacağım ama ya. Görünmezden dalıyor ama. Yiyorsa göz. Anam. Bir dakika. Kıyafetin yok mu lan senin? Pislik ya. altı saat birden yedi. Ha, ne varmış burada, göster artık. Oo, çok önemli bak. Pencereler çok önemli. Burada bir şey var mı daha? Saat mi var? Göster. Öf. Bu odada kesinlikle bir şey var. Güzel. üç saat verir herhalde. Onu bile çok görüyor ya. Daha bir oldu saat.
Merdiven odaları hep boş oluyor zaten. Burası nasıl bir yer la? Delikli bir şömine var burada. Ama burada saklanılacak bir yer yok sanırım. Varmış. Burada canavar vardı. Yok, yemezler artık. Sen beni bu eve tıktın, yemezler. Açalım şuranın ışığını. Gene asmalık, saklanmalık bir oda. Feels like ice bed. Burada bir şey varmış yani. O da bize gösterirse. E ne varmış? Oo, çok önemli ya. Ve saat gene üç. Gene evet. bin dört yüz kırk gibi yapmışlar aslında ya. Ondan hani saat başı geri sarılıyor ya saat. Öyle bir şey işte. Burada saat var abicim. Saat yokmuş ama güzel şeyler varmış gene. Yumurta var. Ejderha yumurtası. Game of Thrones. <laughs> Evet, canavar varlığı da hissetmiyoruz yani şu anda. Evin ışıklarının kapalı olduğu ikinci oda. Onu da açalım. Yattığımız oda da hep aynı. Hiç değişmiyor. Yatan yeri bile. Ben benim odaya gideyim. Çok canlı oda. En güzel saklanma yeri olan oda. Bu ne? Oo. <laughs> Teraziyle mi ölçüyorlar bir de onu? Gerçi gübredir belki de. Tezek. Ya bir şey direkt gelirse de yani odanın girişi nerede olduğu belli. Direkt saklanır. Bence bu bölümü de geçtim. Lanet olasıca bir orman sahnesiyle daha karşınızda olacağım birazdan eminim.
Şimdi yürümeye kalkarım, bir adım atarım, canavar çıkar. Yani ben en iyisi saklanayım. En iyisi. Ve bitti. Hadi bit. Bit. Bitti. Hadi la. Geçtik. Bir kolay bölüm daha. Çok kolay. Everything is alive. Bırak ya. Canavara yavaş yavaş ilerliyoruz. Evimizdeki yatak daha iyi mesela. Hiç bozulmuyor mesela. Ne kadar yatarsak yatalım. Evin büyüklüğüne bakmadım. Tamam gördüm, alırım hemen ya. Bu evde de saat çok nadir geliyoruz buralara ya. Sadece saat aldıkça ilerliyor buradaki saat. Yani her şey bu evdeki rüya olabilir aslında. Sanırım da öyle. Ama bu eve de hiç canavar çıkmıyor yani, öyle söyleyeyim. Asla canavar yok, değil mi? Direkt gidelim. Işık açmaya gerek yok. Dandik bir ormana daha giriyoruz sonuçta. Of of. Başladık gene. Hey yavrum hey, bu kadar kolay bulacağını bilseydim. Gir bakalım içine. Bu sefer ilk defa bu kadar hızlı bulduk. Ve evet, aynı odada gene uyanıyoruz. O yerdeki tencere ne abi? Üstüne çiçek çizmişsiniz. Evin boyutuna bakalım. Çok küçük ya. Yürü yürü. Işığı aç. Karanlık olmasın. Korkuyorlar sonra. Uykulu musun? Değilsin. Üstten bakayım. Hayır. Aç ışığı. Orada uykulusun. Ama burada bir şeyler daha olması lazımdı. Önceki bölümde hiçbir şey olmadığını görmüştüm zaten. Teyzem nerede benim? Göster bana.
T S'mi göster bana. No, not round. Round ne? Benim bildiğim box'ta bir şey yani. iki üç dakika dövüşüyorlar. Ona round deniyor. Burası eve giriş oluyor. Evet. Yatağı göster. <laughs> Neyse, yatak o kadar önemli değil ya. İngiliz çıktı zaten. Burada bir saat daha çıkarsa ne güzel olur. Yani pek fark etmeyecek aslında. Asla bir canavar çıkıp altı saatimi birden yiyecek. Bu da beni deli edecek. Çok konuştum bu bölüm sen. Sana konuşman için izin vermedim ben. Teleskop. Teleskopun camlarını niye göster? Anam! Lanet olsun sana. Of ya. Çıkma şöyle aniden. Yavaşça göstersen olmuyor mu yani? Tamam kapat. O kapıyı kapatsan ne olur? Göster ne varmış? La göster diyorum. İn aşağı. Gerçi burası bayağı tehlikeli olur. Bakarız resimler çıkarsa saat yoktur burada.
It was your fear that made me.
Uykum vardı. Evet. Bu, o zaman saat mi var? Sanmam. Ha, ne varsa göster işte bize ya. Ne olacak? Yani bir canavar gelecek peşimizden, o kadar yani. Pek bir şey olmayacak. Oo, ikinci oda da gitmiş. Göstermeyecek bu.
Do you see me or do you not?
Bu odayı boş gösterdi.
Why do you keep the lights on?
Evet, burada saat var. Çok iyi ya. İki saat kaldı.
I hear you.
Duyma ne olursun duyma. Lanet olsun ya. Dalga mı geçiyorsun? Abi ya.
Ha, ne varmış burada? Az önce ne vardı abi lan? Ama başlayacağım ışığına. Korkutama artık beni. O bir kere olur. Aynı odada bir kere olur. Bir tane canavar olduğunu biliyoruz. Artist. Göster saati. Adamsın. Ya bu saati alsam bitiyordu işte. Ve tekrar dört saat var. Göster. Burada saat var. İşte bu. Canavarın verdiği bütün saati yerim bitirdim. Son bir saat. Bir saat. Şimdi en güvenli oda o alttaki. Burada ne varmış? Saat mi var? Göster. Of. Başlayacağım senin işkence aletine. Ben biliyorum nereye saklanacağım. İn aşağı. Çıkart buradaki dolabı ortaya. Dolabı göster. İşte bu. Artık hiçbir şey bana zarar veremez. Pampa bitti. Alıştım artık ya. Rahat geçiyorum bölümleri, baksana. Ama bu videonun kısa olmasında ormanı çabuk geçmem şans eseri iyi oldu. Evler de kısmen aynı. Arka oda var. Hey yavrum hey. Evet, ben de odadayım zaten. Zeki ya. Abi sen çok zekisin ya. Tamam, benim ev ya. En güvenli ev. Işık açmaya falan gerek yok ya. Bas git ya, korkma.
Evi bulayım. Bu bölümü de bitireyim. Aşağı ineceğim. Direkt buluyor. Vazgeçtim. Direkt bulmuyor. Tık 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 tık. <laughs> Mumunu yediğim ya. Yürüyüşe bak. Aa da bulduk evi. Çıksana oğlum. Çık. Ağaç varken çıkmıyor herhalde. Bu bölümlükte bu kadarmış arkadaşlar. Açıkçası saatte ben de ne var çok merak ettim. Herkese iyi oyunlar, iyi eğlenceler.